Uzak bir mesafe. Bakalım nasıl değerlendirecek Gaziantep Büyükşehir Belediyesporlu oyuncular ve Kenan çok uzak bir mesafeden topu aldı ve hiç gerilmeden de çok çok iyi bir şut çıkardı. Orta ceza alanına uzak nokta Orhan ve top ağlara gidiyor. Orhan Taşdelen. Büyük sevinç İstanbul Büyükşehir Belediyespor'da. Taç. Erkam kullandı. Bir kez daha Erkam. Erkam bir çalım. Orta şansını buldu şimdi. Erkam yerden gönderiyor. Gol şansı Ramazan ve kalecide kalıyor Oğuzhan. Etkili geldi şimdi Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Serdar Vedat'a bıraktı. Vedat vuruşunu yaptı ve karar ne olacak? İçeride mi dışarıda mı? Ferdi, Ramazan, Ferdi vuruyor. Doka çabuk kapattı. Ardından Ramazan ve top dışarıda. Karar out. Mahmut. Ve ilk yarıyı bitiriyor Alper Ulusoy. Vedat. Serdar bıraktı sağ kanada. Etkili geliyor şimdi Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Direkten top dışarıda. Sinan vuruşu yapan isim Cenk. Ömercan. Cenk geldi şimdi. Cenk. Cenk ve mükemmel bir gol. Harika bir gol izliyor futbol severler. İkinci yarının hemen başı kırk sekizinci dakika. Savunmanın gerisine doğru bir top. Ferit. Onur. Onur ve gol! Büyük bir hata. Büyük bir hata. İbrahim çok iyi takip etti. Ve durumu üç sıfır yapıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor Kulübü doksan.
Abdullah Alman kaptırdı. Alaaddin. Çok güzel bir atak ve dördüncü gol şansı. Sol kanat, çapraz pozisyon, vuruş ve gol. İstanbul Büyükşehir Belediyespor durumu dört sıfır yapıyor sayın seyirciler. Alaaddin çok güzel gelişti atak gerçekten. seksen ikinci dakikadayız. Konan. Konan geliyor. Konan vuruyor. Oğuzhan. doksan dakika tamamlanıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyespor dört, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor sıfır.